Böyle şimdi her yere çamın diplerine koyuyorum. Dumanı da ormana çekmek için. Diğer arkadaşlar da insanlardan uzak tutmak için. Çok teşekkür ediyorum İmran hanımefendiye. Afiyet olsun. Yedin mi biraz? Hadi bakalım. Kocabaş'a da ilaçlarını vereyim. Tamam mı? Hadi şimdi biz öbür tarafa gidelim. Olur mu arkadaşlar? Çok teşekkür ediyorum İmran hanımefendiye bize verdiği mama ve konserveler için. Biraz biraz boşaltıyorum her yeri böyle çuvalla. Çok mu hoşuna gitti? Çok yaşa. Gel bakayım Kucubaşı. Kucubaşı gene bugün ilaçlarını verdim. Kıyma almıştım. Kıymayla daha kolay veriyorum. Yoksa artık ilaçları içinden görüyor, tükürüyor. İnşallah daha iyi olacak diye düşünüyorum. Gel bakalım. Hadi gidelim arkadaşlar. Salkım, saçak. Gel. Yürü. Artık ormanın daha da içlerine gidelim arkadaşlar. Tamam. Değerli ne yapıyorsun kuzum? Değerli çok yaşa. Hadi gel, orada gösteri yapma, içeride gel yaparsın. Gel. Burada mı yapacaksın illa? Tamam hadi, tamam o zaman. Gel sürmeli sen de. Değerli gösteri yapıyor arkadaşlar. 2 dakika bekleyelim, tamam mı? Değerliyi bekleyelim. Salkım sen de bekle. Hadi değerli. Bitmedi mi daha gösterin? Ha? Tamam biliyorum canım. Tebrik ederim. Güzel gösteri. Tamam. Allah'ım illa. Tamam hadi yap hadi. İstediğin kadar yap. Gel buraya. Gel kızım. Değerli. Abim gidelim mi? Sonra gösteri yaparsın. Allah'ım Allah'ım ya. Gel hadi konserve vereceğim. Söz. Gel. Gel. Gel hadi sana fazla vereceğim. Gel. Gel bakayım değerlicim. Gel bak bekliyoruz ama sıcakta hepimiz. Gel sürmeli sen de. Gelin. Gelin bakayım. Yürü fıttırıkçım. Yürü gidelim.
Gelin bakayım bu tarafa. Mamalar bitti mi? Oo, bütün mamalar bitmiş. Dün gece 11'e kadar dumanla uğraşınca ben de su taşımıştım buraya. Afiyet olsun bakalım. İçin orada. Gelin. Gelin bakalım. Gelin arkadaşlar. Ha, gel Sürmelicim gel. Oo, hoş geldin Sürmeli Bey. Dur şunu kapatayım da mamayı vereyim. Bugün İmran hanımefendiye çok teşekkür ederim Salı. Bize göndermiş olduğu mama ve konservelerle ilgili. Sularını tazeledim. Bugün daha sakin bir gün. Şimdilik bulutu da kurtardık. Orman için alıştırmaya çalışıyoruz. Bugün biraz uzak yerde konserve verdim, yedi. İnşallah o da alışacak. Sularını da koydum arkadaşların. Mamanın yarısını buraya koydum, yarısını öbür tarafa. Afiyet olsun. Ne bakayım bu. Doyur karnını. Kocabaşa ilaçlarını verdim. İnşallah daha iyi olacak. Çok güçlü, dayanıklı bir zaten o kangal. İnşallah daha iyi olacak. Güler hanımefendinin göndermiş olduğu multivitaminler, balık yağları falan vardı. Emineksler. Onlar da gelince onları da verirsem sürekli daha iyi olacaklar. Gelin bakayım Beşiktaş. Onlar da öbür tarafta kaldılar. Çok sıcak değil mi Salkım Saçak kardeşler? Sizler için daha sıcak bir. Hadi gelin konserveleri yiyelim şimdi. İmran hanımefendinin gönderdiği konserveleri böyle mamayla karıştırıyorum. Gelin bakalım. Gel. Al karşıcığım. Beraber yiyin siz. Tamam mı?
Al bakalım. Kızım sen de. Bu da bizim güzel kızımız. Afiyet olsun, iyi mi? Size bir daha veriyorum arkada kardeşler. Fıttırık ve kaşlı kız kardeşler. Uuu, değerli bey de geldi. Değerlicim dur. Hemen getireyim ben. Tamam mı? Bir dakika bekleyin, hemen getireyim. Bir tane daha açtım. Gel. Gel değerlicim. Gel sen. Gel buraya. Gel şu yukarıdaki mamaların üstüne dökeyim. Siz de rahat rahat yiyin. Oldu mu? Beraber bir yokuş çıkalım. Oo bak burada Saçak Hanım kızımız da var. 10 milyon kuş da var. 10-100 milyon. Saçak kızım. Al bakalım. Al sana. Gel değerlicim. Gel abim sen de. Değerliyle göbüşlü. Aynı mevsimde. Kardeş gibiler. Aynı mevsimde doğdular. Değerli bir çok az büyük ondan. O zamanlar buralara geliyordu köpekler ve doğum yapıyorlardı. 8-10 yıl önce falan. Ama artık buraya gelemiyorlar da doğum yapmak için öbür tarafa geliyorlar. Çok teşekkür ediyorum İmran hanımefendiye bize vermiş olduğu mama ve konserveler için. Ha kızım, hepsini dökeyim. Akıllı kızım benim. Saçak kızımız bu.
<laughs> Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Gel. Gel sen sürmelicim. Gel sen. Al. Bu sürmelinin. Tamam mı arkadaşlar? Dokunmayın. Sürmeli yiyecek onu. Ay. Şuradan şöyle çekeyim. Afiyet bal şeker olsun sürmeli bakalım. Kaşlı kız sürmeliye karışma. Kaşlı. Gel fıtırık evladım. Sıra sende. Sana verdim ama gene vereyim. Canım benim. Gel. Gel. Tarçın bir saniye. Al. Al bakalım. Gel Tarçın sana da vereyim. Tarçın şurada sana da vereyim. Al bakalım. Al sürmeli. Al bakayım bir sürmeli. Sürmeli al. Gel değerli. Cob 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 cob. Ne var, kim yiyor onu? Kaşlı rahat bıraksana bir onları. Al. Al kuzum sen al. Afiyet bal şeker olsun. Tamam mı? İmran ablanıza teşekkür edersiniz. Tamam mı arkadaşlar? Güzelce yiyin. Ben şimdi öbür tarafa gideyim. Size suyunuzu da koydum. Mamanızı da koydum. Kocabaşı ilaçları verdim. Yavrular öbür tarafta. Ormanın girişinde çam ağacının dibinde kaldılar. Onları da şimdi giderken hem konserve veririm hem mama veririm. Çok teşekkür ediyoruz İmran hanımefendiye. Bugün salı akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum İmran hanımefendiye bize göndermiş oldukları mama ve konserveler için. Sularını tazeledim arkadaşların. Mamalarını koydum. Arkadaşlar keyifle yiyorlar mamalarını.
Yiyin bakayım. Doyurun karnınızı. Çok güzel bir ses. Katır kutur katır kutur mutluluk sesi. Beşiktaş'a verin. Şimdi sıra Fıttırık'ta, sonra da Güçlü'de. Çok teşekkür ediyorum. Evet. Gel Güçlü.
Aa, Beşiktaş valla yaman olmuş.
Beşiktaş her şeyi yiyor. Al Güçlücüm. Al sen. Çok teşekkür ediyorum Selda hanımefendiye. Çok sıcak dışarısı. Yani orman.
Allah!
Orman 36 derece görünüyor şimdi.
Korkutmayın beni. Hadi.
Saat 4'te beslemeye geldik.
Ayna yap.
Evet, ayna ayna.
Abi kaşığımız da orada Kadir Bey.
Evet. Heh, evet, oraya mı koymuşum ben o kaşığı? Tamam.
Al ayna yap.